Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, çocuklar, ne oynuyoruz oğlum?
Fun race.
Fun Race 3D. 3D oynuyoruz diyor ki yorumda. Diyor Fun Race oynayın diyor. Bakalım neymiş bu arada, söylememe gerek yok. Evinde Kal şarkımız şu anda yayında, mutlaka ama mutlaka izleyin. Ve Bıdı Bıdı Kes nasıl bir oymuş oğlum bir görelim. Biraz parti panik havasında. Oo, Player 1.
Ha.
Ben de mi oynayabiliyorum acaba? Ha, birisine karşı yarışıyorsun.
Basılı tutacaksın.
Aa, sen kırmızı olansın değil mi şimdi? Koştu koştu. Pervane var. Ne yapacaksın? Oo, kendi mi zıplıyor öyle yapınca?
Evet.
Şimdi yoruldu bizimki. Ah, dinlendi orada. Ha, eğiliyor. Bırakınca mı eğiliyor? Kendi otomatik mi yapıyor onları?
Evet. Hayır, ben yapıyorum.
Ama bırakınca eğiliyor. Ne yapınca zıplıyor peki? Aa, çarptı. Buradan başlıyorsun tekrar. Bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Bence üstüne zıplaman gerekiyor gibi geliyor bana ya.
Yo, eğileceksin.
Ha, eğileceksin. Tamam. Ondan da eğil. Güzel. Hadi şuraya bir geçelim. Orada siyah toplar falan geliyor. Onlar ne acaba ya? Siyah toplar var orada. Bu arada bunun müziği sesi falan da yokmuş ya. Şey yapalım. Şuna gerek yok. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Tamam, güzel. Egemen Kaan. Acaba bu neye karşı? Yani süreye karşı falan mı? İki kişi oluyor mu? Bilmiyoruz ki onları.
Pembe en arkada. Çok saçma.
He, pembe en arkada kalmış ya.
Pembe çok saçma oynuyor.
Evet, şu anda yeni başladığımız için olabilir oğlum. Belki ileride deliriyorlardır. Ben de bilmiyorum. Ve orayı da geçtik. Top geliyor, dikkat. Nasıl yapacaksın burayı şimdi? No! Güzel. Ha, düştüğü yerler orada görünüyor. Güzel. Geç. Güzel. Oy! Kafana indi orada toplar. Bir daha indi. Acele ettin. Tamam, gayet güzel. Bak ya, yukarıdan havadan top atıyormuş. Ama ne kadar zor bu. Bir sürü parkur var. Niye böyle bu? Aa, çok zor. Nasıl olacak? Bastıkça gidiyor. Tamam, anladım orayı ben. Bastıkça gidiyor. Daha kolay gibiydi sanki ya. Bildiğiniz Survivor parkuru bu. Aynısı Survivor'ın. Sen biliyor musun Survivor'ı? Egemen Kaan şu anda komando parkurunda sınav veriyor. Kafasına inecek. O inmedi. Sıyırdı geçti. İki tane kaldı. Onları da geçersen. Hop! Son anda geçiyor orayı da. Ve finişe az kaldı. Höbeleye gidiyor Egemen Kaan. Şimdi oho, bunlar ne? Bunlar ne? Baksana şuna. What? Yanarlı dönerli.
Çok kolay.
Neresi kolay ya? Ben şu anda valla çok zor görüyorum onları. Ne oldu? Kolay diyordun. Ha?
Kolay.
Ne oluyor şu an?
Çok kolay. Bana kolay.
Hani 3 kere düştün orada. 3 kere yandın.
Ve o bunlar ne merdaneler. Merdanelere dikkat. İşte bu. Merdaneler Egemen Kaan'ın kafasına geldi. Bas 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 bas. Hop. Bas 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 bas. Ya parkuru yarıladık şu anda. Ama daha başlar başlamaz bu kadar zor olması bana mantıklı gelmedi. Bir sürü parkur varmış. Bitmeyen parkur yapmışlar. <gasps> Oo, helal olsun, mükemmel hareket. Hayır, acele ettin. Şimdi yes ve geçtin karşıya. Ben devam ettiriyorum. Hazır mısın oğlum? Bak babayı izle. Ne demek yapamayacaksın?
Yapamayacaksın.
Ay!
<laughs> Biliyordum.
Yapamadım. <laughs> Tamam o zaman izle babayı. İzle babayı. Hop. Güm. Aa, bırakmıştım. No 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 no. Sen kimle savaştığını sanıyorsun? İşte bu. Güle güle. Şimdi anladım mevzuyu. Burası ne? Hayır, ne oldu? Geçmiştim ben onu. Geçmişim, tamam. Aa, görünmüyor ki ama yan nasıl? Elimle mi yaptırıyorum yan görüntüyü?
Yok. Bırakırsan kendisi eğiliyor. Bırak.
Eğildim. Tamam o zaman kolay. Zor bir tarafı yok ki. Bir daha eğil. Bir daha geçsin.
Git git.
Hop.
Git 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 git.
Gittim. Ama gitmiştim. What? Eğil. Bak şimdi. Koş koş koş.
Çünkü öyle saçma görünüyor.
Ne değiyor bana ya? Bana bir şey değdi orada. Koş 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 koş. Hop. Bir daha. Hop. Koş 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 koş.
Kaç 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 kaç.
Hop. Bir daha. Hop. Koş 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 koş.
Kaç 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 kaç.
Tamam koştum artık. Tamam. Orada ne oluyor?
Checkpoint'i aldın.
Orada ne yapıyor? Sıkıştırıyor mu beni? Koştum koştum geçtim.
Evet.
Güzel.
Seni sıkıştırırız.
Bir daha geçtim. Bunlar ne yapıyor? O ne öyle? Fırt fırt. O zaman şimdi. Aa, ay <laughs> iyi gidiyordum ben. Bak şimdi. Allah Allah dedi genç Osman taktiği. Allah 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 Allah. Ya orada beklemem lazım. Niye beklemiyorum? Tamam ben de. Tamam bitiyor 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 bitiyor. Bekledim şimdi. Geçtim işte geçtim. Tamam dur. Dur. Bir dakika. Tamam burayı da geçeyim oğlum. Dur ya azıcık güzelmiş. Ay dokundum orada işte senden ötürü. Bak şimdi bekle. Şimdi. Ha, a, niye?
Bana ver. Ben geçerim.
Bir dakika. Tamam. Bir dakika.
Ben geçerim. Ben geçerim.
Tamam. Al geç al tamam. Allah'ım ya. Bir de sağ tarafta duruyor. İlla ki değiyor. Niye ortada durmuyor bu? Dikkat. Ne oldu?
Yaparım ki.
Yaparım ki. Ne oldu? Dışkı oldu. Değiyor. Değecek. Değdi. Ne oldu? Ne oldu? Oo, güzel bir hareket. Bir daha. No! Dikkat. Güm. 1. 3 hakkın var.
Üç hakkım yok.
3 hakkın var. Ondan sonra ben oynayacağım. 2. Bir tane daha olursa ben oynayacağım.
Ya hiçbir şey demiyorum.
3. <laughs> Bak tamam ver bana. Ben anladım mevzuyu.
Hiçbir şey demiyorum.
Evet oyun bozuk. Dikkat baba izle. Bak şimdi.
Bak şu bir. Bu değil, bu değil. Bu bir değil. Şu bir. Dur hayır bekle. Çok kastırmışlar.
Çünkü çok hızlı gidiyor.
İşte bu. İşte bu. Yes. Ölme sakın.
Ben yapayım.
What am I going to do şimdi? Dur.
Ben yapayım ne olur.
Zıplasın, bir şey yapıyor. Ne yapıyor?
Ben yapayım.
Dur bir şey yapıyor. Ne?
Ben yapayım.
Tam sen devam et. Hayır. O değmedi. Ya nereden değeceğini anlamak çok zor bu açıdan. Ama öleceksin. Ne yapıyorsun? Where are you going? What are you doing? Where are you going? Dikkat. Ve geçti orayı da. Ve finito. Hayır. Tuzak. <laughs> Orada zıplaman lazım herhalde. Çok güzel işte geçiyoruz. Vay arkadaş bir saat.
Sen beni aşırı arkada ol.
Nasıl dans ediyor? Böyle böyle yapıyor. Böyle böyle yapıyor. Ve Spiderman oldum. Dur ben oynayayım. Ben oynayayım. Hop koştum. Hop koştum. Höbeley Spiderman olunca bak görüyor musun? Sanki daha bir hızlı mı gidiyor? Ne yapıyor? Dur geç. Güzel.
Dan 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 dan.
Dikkat. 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 Hiç durmayacağım. Hiç durmayacağım. Hiç durmayacağım ve işte finito.
La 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 la.
Spider nasıl dans ediyor bak. Lö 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 lö. Horon değil. Horon yapıyor horon. Horon nasıl oynanıyor oğlum? Nasıl yapılıyor? <laughs> Devam et dedik. Ve sezon tamamlandı. 5 tane kazandık. Şimdi başlamak için dokun dedik. Egemen Kaan oynasın bakalım bu turu da. Oo, her defasında farklı bir parkur geliyor ya. Spidey'e bak nasıl koşuyor. Yeşilli sen kimsin? Spidey bu, Spidey. Dikkat et. Nasıl gidecek? Hayır, acele ettin. Azıcık acele ettin. Bekle. Şimdi dur. Hayır, hayır. Koş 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 koş. Bekle koş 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 koş. Geç kaldın. Ya çok zormuş. Mavili nasıl geçtin? Şimdi gördüm mavili nasıl geçtiğini anladım ben. Şimdi görürsün sen mavili. Burada bekle bir daha. Dur orada hızlı olmam lazım. Aa, en başa atıyor. No. Çok kızdım.
En başa atmıyor ki.
Şu an çok kızdım. Aa, bekle. Bak şu. Gördün mü? Hayır ama o mu kazandı? Ben kazandım. Yes. Nereye gittim? Mavili orada kalmış. Orada hızlı hızlı olmak ki. Dans al diyor. What? Şimdi ben başlayayım. Ondan sonrasını sen getir, tamam mı? Oo, 3 tane Spider-Man.
Ben yapıyorum, ben yapayım mı?
What? Aa, hepsi sensin.
Evet.
What?
Çünkü bu bonus.
Bonus mu?
Evet.
Tamam. Ay az daha da oluyordu. Bonusu yapamadık. Önemli değil. Doğani. Rakibimiz Doğani'ymiş. Koşmak için basılı tut diyor. Dikkat. Güzel. Tırmanış yapacaksın. Ay oluyordu az daha. Bence acele etme. Tamam o da güzel. Ay niye durdun orada? Orada niye durdun? Yarıda asılı durdun. Tamam güzel işte şimdi oldu. Sen onu her türlü geçersin oğlum. Yersin sen onu. Bak ay en zorları geldi. O aferin işte bu. Yes. Çak bakayım. Nasıl dans ediyor bak. Her defasında yeni parkur geliyor. Şimdi yeni bir parkur. Ve ooo tokmaklar.
Baba biz player 1'iz. Babam player 1'iz.
Evet biz play... Aa ne oldu? What? Aa, güzel. No. Ay. Koş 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 koş. Yes. No. Bekle. Yes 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 yes. Geçtim valla. Kaydırak. Höbele. Cumburlops. Güzel gidiyorum. Bu ne böyle? <gasps> Dur.
Geçti. Eğil. Bir daha eğil. Koş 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 eğil. Geçsin bir daha. Koş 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 koş. Finito finito finito, yes, işte bu. La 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 la. Hacker gibi oynuyoruz maşallah. Ve yeni parkur. Egemen Kaan oynuyor. Sen niye eğiliyorsun? Güzel. Eğil, eğil. Koş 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 koş. Aa, çarptı. Eğil. Koş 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 koş. Eğil. Koş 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 koş. Eğil. Koş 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 koş. Eğil. <laughs> Koş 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 koş. Eğil. Bu ne ya? Eğilsene tamam. Hayır, ne oldu? Eğilmiştin sen.
Ama hiçbir şey değmedi.
Evet oğlum, eğilmiştin sen. Oyun bozuk. Şimdi koş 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 koş. Orada bir tümsek mi var? Nedir? Tamam, artık değme. Artık değme. What? No! Orada. Ah, geçmiştim karşıya. Hayır. Vay. Tamam. No! Şey yapmıştım. Şimdi. Tamam, işte bu. Ne oldu? Mavili. Ha, aklım. Niye gitmiyor? Ha, no, <laughs> niye bitmiyor dedim ya. Horon teptiriyoruz. Ve devam et dedik. Bu sezonu da tamamlıyoruz. Oo, toplar var.
Bonus.
Vallahi var ya. <laughs> Orası durdun, o kadar güzel durdun ki. Hayır, teşekkürler de. Ve bonusu yine yapamadık. Önemli değil. Ve son tur artık. Yeni parkur. Burada hızlı olman lazım oğlum. Çünkü burası kısa. Ne oldu? Kırmızılı aşağı indi. Bizim Spidey. Koş Spidey. Spiderman yardırıyor. Spiderman koşuyor. Ve Spiderman fiu, Cumburlops aşağıya güzel taklayla indi. Ve toplar düşüyor yine. Ya biz burayı oynamadık mı? Farklı mı bu sefer? Dikkat edelim. Tamam. Şimdi geçme bitsin. İşte bu, finito. <laughs> Horon tepen Spidey. Tipe bak ya, çok güzel. Pekala, bu videodan bu kadar olsun. Sevgili gençler, sevgili çocuklar, yeni yeni farklı farklı mobil oyunlarımız olacak. Hikayeli mobil oyunlarımız olacak ve Brawl Stars'ta oynayacağız, merak etmeyin, yakında gelecek. Hatta ev içerisinde yaptığımız bazı videolar da gelecek, onları da kaçırmayın, olur mu? Sizi çok çok seviyoruz. Abone olmayanlar var hala orada. Hemen aşağıdan abone ol butonuna tıklayın. Bakın burada bir video var. Ah, elim çarptı. Burada bir video var. Burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuşturur kalpleri kalp kalbin içinde.
Bak ben, bak ben, bak ben. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.